Merhabalar, son gelişmelerle karşınızdayız. Nijer askeri cuntası ülkedeki tüm kadın ve erkekleri ordunun yanında savaşmaya çağırdı. İki Afrika ülkesinin Nijer'e saldırmaya hazır olduğu yönünde cuntadan açıklamalar geliyor. Bu arada şunu da söyleyelim, önemli gelişmeler var. Nijer'in başkenti Niamey'de stadyumda binlerce kişi toplanmış durumda. Özellikle bu bölgede askeri cuntayı destekleyen mitingler düzenleniyor. Daha sonrasında ise karşı mitingler de düzenlendi. Onları da aktarırız. Dün Rus Wagner grubu ülkeye gelmişti. Wagner grubunun başkent Niamey'e gelmesinin ardından askeri darbeyi destekleyen binlerce kişi sokağa inerken Wagner lehine gösteri düzenliyor. Bu sırada Fransa'da ise Nijer Devrik Cumhurbaşkanı Muhammed Bazum'a destek için miting düzenleniyor. Göstericiler Bazum'un serbest bırakılması çağrısında bulunurken Fransa'nın Nijer'e askeri müdahalesini istediler. Bir taraftan tabii ki Afrika'da sadece Nijer'de savaş yok. Sudan'da iç savaş devam ediyor. Sudan Hızlı Destek Kuvvetleri Batı Kordofan eyaletinde kontrolü sağladıklarını ifade ediyor. Darbe gerçekleştirmek isteyen Hızlı Destek Kuvvetleri'nin yirmi ikinci Tümen Silahlı Kuvvetleri burada bir propaganda videosunu paylaşırken liderleri Korgeneral Hamdan Dagalo bu bölgede halkın da askerlere katılmasını istedi. Halktan bazı kişilerin yirmi ikinci Tümen'e katıldığı ifade edilirken Sudan halkı Kordofan eyaletinde Hızlı Destek Kuvvetleri darbecilere katılıyor şeklinde videolar da paylaşılmış. Bir taraftan da tabii ki de Somali'den görüntüleri görmektesiniz. Somali daha çok terörden çekmiş durumda. Terör örgütü Eş-Şebab bağlamında Somali Savunma Bakanı'nı görmektesiniz. Türkiye'de eğitim alan Abdülkadir Muhammed Nur, Somali'nin bir önceki Adalet Bakanı'ydı. Adalet Bakanı daha sonrasında Savunma Bakanı oldu. Kendisi Somali ordusunu ziyaret ediyor. Buradan da çeşitli görüntüler paylaşılmış. Suriye'ye gidiyoruz. Birkaç gündür Suriye Arap Ordusu resmi isminden bahsediyoruz. Kısacası Esad ordusuyla Rusya arasında gece tatbikatları devam ediyordu. Arka arkaya buradan da çeşitli görüntüler paylaşılırken yine bilindiği gibi Suriye'de, İdlib'de muhalif gruplar aralıksız olarak Rus hava ve uzay kuvvetleri tarafından vuruluyor. Muhaliflerin karargahının vurulduğu haberini servis etmiştik. Suriye'de Suriye Milli Ordusu tarafından kısıtlı imkanlarla karşılık geldi. Halep'in batısında kırk altıncı Alay Cephesi'nde Esad rejiminin komuta binası muhalif güçler tarafından vurulmuş durumda. Yapılan resmi açıklamada Fetih Mubin Operasyon Odası'nın Halep'in batısında kırk altıncı Alay bölgesinde Esad rejimine ait komuta binasını elli yedi milimetrelik toplarla hedef aldığı duyuruldu. Binada çok sayıda Esad askerinin öldüğü, sayının yüz civarında olduğu ve kritik karar alma merkezlerinden birisi olduğu ifade ediliyor. Bu füzeler Türkiye tarafından mı verildi yoksa yerli olarak mı üretildi, bu konuda herhangi bir bilgiye ulaşamadık. elli yedi milimetrelik toplar vasıtasıyla rejim karargahına saldırı gerçekleşiyor.
Yine bir taraftan da Ürdün sınırında Özgür Suriye Ordusu tarafından Amerika ile çalışmaya devam edeceğiz açıklaması yapıldı. Bu bölgede yapılan açıklama bağlamında yine çeşitli görüntülerin yayınlandığını görmektesiniz. Ürdün sınırında bulunan ve kendilerine Özgür Suriye Ordusu diyen ve Suriye Milli Ordusu'nun bayrağını takan gruba ait görüntüleri de görmektesiniz. Suriye'nin tamamında kontrolü sağlamak için, geleceğin Suriye'sini inşa etmek için Suriye toplumunun tüm kesimleri ve aşiretleriyle el ele çalışıyoruz. El Tenfüsü Rukban'dan görüntüler paylaşılmış. El Tenfüsü'nün de geçen günlerde Rusya tarafından vurulduğunu bir kez daha hatırlatalım. Dünyada neler oluyor derseniz diğer gelişmeleri aktaralım. Ukrayna'nın Bamut kentinde Adam Taktik grubundan Ukraynalı askerler cephe hattına gönderilecek kamikaze insansız hava araçlarını test ediyor. Bamut Rusya'nın işgaline geçmişti. Görüntüler nasıl Bamut'tan diyebilirsiniz. Biz de buna şaşırmış durumdayız. Yine İspanyol Sivil Toplum Kuruluşu Open Arms, İtalya'ya bağlı Lampedusa adası yakınlarında Tunus'tan gelen yüz doksan dört düzensiz göçmeni kurtardığını duyurdu. Açık denizden kurtarılan göçmenler üç gün süren yolculuğun ardından İtalya'nın Brindisi kentine götürülüyor. İran'da tartışma var, mecliste tartışmalar yaşanıyor. İranlı milletvekili Gulam Rıza Nuri, meclise sunulan zorunlu başörtü yasa tasarısının toplumsal desteğe sahip olmadığını ifade ederken mevcut yasalara zarar verecek bir takım sorunlar barındırıyor açıklamasını yapıyor. Rus ordusu Ukrayna'ya yoğun sevkiyat yapıyor. Dün Rusya'da lojistik günüydü. Bu bağlamda yine trenlerle tank, araç ve teçhizat sevkiyatı gerçekleşiyor. Nijer hava sahası kapatılmıştı fakat Türk Hava Yolları'na izin verilmiş durumda. Türk Hava Yolları Nijer hava sahasından uçuş gerçekleştiriyor. Dün Suudi Arabistan'la Baykar arasında anlaşma imzalandı. Krallıkta drone endüstrisini yerelleştirmek için Türk şirketi Baykar'la anlaşma imzaladık açıklaması yapıldı. Akıncı Suudi Arabistan'da üretilecek. Genel Müdür Haluk konuşuyor. Haluk Bayraktar şunları söyledi. Projenin büyüklüğünün farkındayız. Stratejik işbirliği için seferberiz. Tüm Bayraktar filosunun etkin kullanılmasını sağlamayı hedefliyoruz. Projenin devamı için de hazırız şeklinde yeni SİHA'lara yönelik ilk kez açıklamalarda bulundu. Yine sadece Baykar değil, Aselsan ve Roketsan firmaları da Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı'yla anlaşma imzaladıklarını duyurdu. Pek fazla detay paylaşılmamış. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski de Fransa tarafından Ukrayna'ya hibe edilen Scalp seyir füzesini bizzat imzalıyor. Buradan da Zelenski tarafından yayınlanan çeşitli görüntüleri görmektesiniz. Gündem Cezayir. Cezayir, Nijer'i işgal eden herhangi bir ülke misilleme yaparız uyarısında bulundu. Kısacası bu mesaj her ne kadar Çad ve Nijerya geri adım atsa da bu iki ülke ve Fransa ilgilendiriyor. Bu şekilde bir açıklama geldi.
Rusya'ya gidiyoruz. Dimitri Medvedev konuşuyor. Ukrayna ile müzakere henüz gerek yok. Düşman dizlerinin üstüne çökmenin açıklamasını yaptı. Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde düzenlenen son istişarelere yanıt veren Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Medvedev, Rusya ile Ukrayna arasında ilişkilerin mevcut durumu hakkında sert açıklamalarda bulundu ve Suudi Arabistan'a Rusya olmadan barış görüşmeleri yaptığı için tepki gösteriyor. Suudi Arabistan'da yapılan barış görüşmelerinde Rusya'nın üst düzeyde temsil edilmediğini de hatırlatalım. Peki savaşta son durum ne dersiniz? Son duruma kısaca bakalım. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'na ait K A elli iki Timsah koduyla bilinen helikopterler, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne ait zırhlı personel taşıyıcı güdümlü füzeyle imha etmiş durumda. Zaporojye bölgesinden görüntüler paylaşılmış. Rusya'da daha çok aslında dün askeri demiryolu işçilerinin ödüllendirilmesi töreni yapıldı. Askeri demiryolu işçileri için çeşitli görüntüleri görmektesiniz. Bir taraftan da Rusya askeri bağlarını güçlendirmek için Asya ülkeleriyle çeşitli anlaşmalar yapıyor. Yine Asya ülkeleri bağlamında Myanmar Birlik Cumhuriyeti'nde terörle mücadele konusunda uluslararası bir komuta ve personel eğitiminin tamamlandığı duyuruldu. Buraya birçok Asya ülkesinden katılım olurken Rusya tarafından yayınlanan propaganda görüntülerini görmektesiniz. Myanmar'daki junta ile Rusya arasındaki askeri işbirliği de devam ediyor. Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimine askeri uçaklarını konuşlandırmak istiyor. Servis ettikleri haberlerde adayı hava yoluyla boğma planı nedeniyle Kıbrıs'ta Yunan uçak filosunun bulunması zorunludur değerlendirmesi yapılmış. Türk tankerleri Erdoğan'ın hava kuvvetlerinin menzilini genişletiyor ifadesine yer verilen haberde her dakika kalkışa hazır uçaklarla İncirlik üslerinden Türklerin uçuş yaptığını görmekteyiz. Yine Dalaman'daki iki hava üssü vasıtasıyla Türkler uçuş yapıyor değerlendirmesi yapılırken Türkiye'nin cephaneliğinde şu füze sistemleri bulunuyor gibi Yunanistan tek tek kasırga, yıldırım, bora gibi tek tek değerlendirmeler yaparken buna çözüm olarak Yunanistan'ın Güney Kıbrıs Rum yönetimine daha fazla uçak yollaması gerektiği yönünde de değerlendirme yapılmış. Zaten Yunanistan medyasında sadece Türkiye ile ilgili haberlerin yapıldığını görüyoruz. İsrail tarafından Suriye'ye saldırı gerçekleşiyor. İsrail savaş uçakları Suriye'nin başkenti Şam'ın hemen batısında Dimas bölgesinde İran ordusunu vurdu. dört İran ordusu askeri ölürken dördünün de yaralandığı haberleri servis ediliyor. İsrail savaş uçakları Suriye'nin başkenti Şam'ı da gece saatlerinde vurmuş durumda. Bazılarının Suriye hava savunma sistemleri tarafından durdurulduğu yönünde de bölge medyasından haberler paylaşılıyor. Yine cepheden görüntüleri görmektesiniz. Donetsk Oblast'ında konuştu. Ukrayna ordusunun cephe hattındaki askerleri yüksek hareketliliğe geçmiş durumda. Karşı saldırının ilk iki aşaması başarısız olmuştu. Üçüncü aşama bağlamında bölgede konuştu birliklerin Rus mevzilerine yönelik top atışı gerçekleştirdiği ifade ediliyor. Buradan da görüntüleri görmektesiniz. Karşılıklı olarak top atışları devam ederken biz de böylelikle günün birinci videosunu yine son bir haber aktarıp videomuzu noktalayalım.
İsrail vatandaşı Filistinliler arasında artan cinayetlere karşı tabutlu protesto gösterisi düzenleniyor. İsrail vatandaşı Filistinliler bu bölgede hükümeti protesto ederken Habiba Meydanı'nda İsrail vatandaşı Filistinli ve İsrailli binlerce kişi yılbaşından bu yana Arap toplumunun katledilmesi ve toplam yüz kırk bir Filistinlinin cinayete kurban gitmesini protesto ediyor. Gösteriler Hayfa kentinde de yapılmış durumda.
في America الجنوبية وفي أفريقيا.